Başlayalım. Kaza, kader. Ama kaderden başlarsak kaza daha iyi anlaşılır.
Peki.
Kader nedir? Kader takdir etmek, ölçmek, biçmek, bir şeyin temel özelliklerini bilmek ama o bilgiyle o varlığa o temel özellikleri yükleyip varlığını ve canlılığını yaşamasını sağlamak.
Aa,
Anla, temel yasa. Yani bugün evrende olan temel yasalar, dünyada olan temel yasalar, insanın fiziki anatomisi üzerinde olan temel yasalar var. 3 gün 4 gün susuz kalırsan ölürsün, bunun gibi. Aç kalırsan kaç gün bilmiyorum, 40 gün mü? 2 hafta mı, her neyse, yemek yemezsen ölürsün gibi.
ölürsün.
Bunlar nedir? İnsan anatomisi ile ilgili temel yasalar. İşte Allah'ın bütün evren için koyduğu temel yasalara kader deniliyor. Kaza nedir? Kaza da bu temel yasalarla birlikte Big Bang diyelim, o büyük patlamayla birlikte var olan hayat başlamış, evren oluşmaya başlamış ve evren oluştuktan sonra işte çeşitli aşamalardan sonra dünya, yeryüzü ve yeryüzünde canlılık. Bu canlılığın başlaması ile birlikte kaza ortaya çıkmaya başlıyor. Yani Allah seni Muhammed olarak, Ali Ziya olarak yarattı.
Yarattı.
Yani bunun yarattı da böyle diyelim ki laboratuvara gideyim, ben bu Ali'yi, bunun kaşını şöyle yapayım, zihnini şöyle yapayım değil.
Değil.
Ne dedik? Temel yasalar anlamak lazım.
Ha.
Önce varoluşla ilgili evrende bir düzen koyuyor, bir sistem yaratıyor, bir yasa koyuyor. O yasalara göre sen doğdun. İşte anne, baba, işte o embriyo vesaire, o biyolojik gelişme vesaire.
Aa,
Onların hepsi bir kader aslında. Bak biz kadere ne olarak bakıyoruz? Dedim ya, parçacı. İşte trafik kazası geçirdi, bu kaderinde var. Yok öyle saçmalık.
yok.
Yok yani biz kadere öyle baktığımız için. Kader neymiş? Kader bu biyolojik sistemin, ekolojik sistemin, kozmolojik sistemin işleyişi bir kader. Bütün bunları tasarlayan, tasarlarken de var ederken de ben yarattığım varlığın nasıl olacağını bilen birisi olarak yaratmayı başlattım diyor Allah. Yaratmayı başlattı. Biyolojik olarak sen anne babadan doğdun.
Ve Allah seni o doğum anından itibaren özgür bırakıyor, annenin de babanın da. İşte annenin babanın seni sağlıklı yetiştirmesi, beslemesi, dikkat etmesi vesaire. Bütün bunlar ne oluyor? Senin sağlıklı bir birey olarak hayata tutunmanı, hayata başlamanı sağlıyor. Hayata tutundun, akıl balik oldun, sorumluluk çağına girdin. Ne oluyor? Kendi aklın ve iradenle Allah'ın yarattığı bu kader ortamında, bu takdir ortamında, bu ölçüleri, bu nizamları, bu düzenleri kendine yüklenen bilgiyi, beceriyi, yeteneği kullanarak özgür iradenle var olan bu maddelerden sen bir hayat kuruyorsun. Hayat kurmaya başladığın an tıkır tıkır bu kader sistemi içerisinde var olan şeyleri kullanmaya başladığın an kaza ortaya çıkıyor. Ona da kaza deniliyor.
Aa,
Kader neymiş? Kader biyolojik olarak, kozmolojik olarak, anatomik olarak, akıl, bilim, işte zihinsel olarak var olan bütün bu sistemlerden bir canlılık meydana gelmesi, bir canlı olarak, ben olarak, birey olarak Allah'ın yarattığı bu bilgiyi, yeteneği, beceriyi, hayata tutunma, canlı kalma, var olma gücünü kullanman ve bunu kullanırken ortaya çıkan iyilik, güzellik, problemler kaza oluyor.
vay.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi bunu böyle çok belki uzattım, kusura bakmayın.
Yo, çok güzel oldu.
Tabii bunun dışında ne var? Allah'ın isim sıfatları, o her şeyi bilmiyor mu o zaman? Tabii ki biliyor, tabii ki görüyor. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Benim en makul şu anda direkt aklıma gelen bir şey var. Hava raporu. Değil mi?
Hava raporu.
Tahmini hava raporu diyor. Meteoroloji var diyelim ki orada, değil mi?
Evet.
Meteoroloji müdürlükleri var, bölge müdürlükleri var. Bunlar var olan araçları, gereçleri, bu hava raporu tahmini ile ilgili bütün araç gereçleri kullanıyorlar. Diyorlar ki şu esen rüzgara göre, şuna göre, buna göre yağmur yağacak, fırtına olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Tahmin ediyor. Şimdi çok büyük bir fırtına geldi. Sen fırtınada önlemini almadın. Çok büyük bir don oldu. Seraların var, bilmem nelerin var. Ama hava tahmin raporundaki görevliler diyor ki bakın bu hava şartlarına göre çok büyük bir yağmur gelebilir, dolu gelebilir, kar olabilir, fırtına olabilir. Ama sen bunların hiçbirini dikkate almıyorsun. Evin bahçesinde oturup donda, soğukta oturuyorsun. Veyahut da sebze, sera ekmişsen onlarla ilgili üstlerini açık bırakıyorsun. Hiçbir önlemi almıyorsun. Ondan sonra tüh Meteoroloji Bakanlığı sorumlu diyorsun. Niye? Bildi diyorsun, don olacak diyorsun. Aslında Allah'ın bilgisi de böyle. O biliyor her şeyi. Tabii ki yarattığı varlıkları biliyor ama Onun bilmesi bütün sorumlulukların ona ait olması anlamına gelmiyor.
Çok güzel.
Çünkü sana akıl, mantık ve bilgi ve beceri, anlama kapasitesi veriyor. Bu hayata tutunma kapasitesi veriyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Onu kullan diyor. Kullanmazsan diyor yandın diyor. Sorumlu da beni tutma diyor.
Çok çok güzel.
Evet. Sanırım bilmiyorum anlatabildim mi konuyu?
Çok çok açıklayıcı oldu.
Evet.
Sorumlu beni tutma diyor.
Evet.
Evet.
İşte maalesef günümüzde bu kader, takdir konusu o kadar çok kötü algılanıyor ki az önce Ayşe ablan da sormuştu. İşte evlilikle ilgili kötü bir evlilik meydana geliyor ve neticede diyor ki ya ne yapalım bu alın yazısı. İşte alın yazısı bunun kaderinde var, isyan etme, boş ver, çekeceksin diyorlar. Veyahut da adam bir trafik kazasında vefat etti veyahut da depremde diyelim ki çoluk çocuk hayvanlar canlılar çok affedersiniz öldü. E diyor ki ne yapalım diyor, Allah'ın takdiri bu kardeşim diyor. Ya Allah haşa canavar mı? Allah sadist mi? Niye bir depremde el kadar bebeği öldürsün, onun takdiri olsun. Evet ben planladım bugün şunlar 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 ölecek. Şu zavallı ekmek parası için efendime söyleyeyim iş yerine giden motosikletle ben ona takla attıracağım. Parça parça yapacağım. Değil. Böyle böyle bir kader anlayışı olamaz.
Aa, o zaman sen bizim kültürün kökünü kazıyorsun ha.
Olamaz yani. Kazırım ben. <laughs> Evet, ben bu tabii ki biz yanlış şeylere inanıyoruz.
<laughs> O zaman biz çok yanlış şeylere inanıyoruz.
O zaman trafik kurallarına uyma Allah'ın takdiridir. Yani sen 100 kilometrelik 100 kilometre bir hızla 100 kilometrelik hızla gideceğin yerde 300 kilometre basarsan, 300'e basarsan ondan sonra feleğin şaşar. Takla da atarsın, önüne geleni biçersin de parça parça da olursun.
O zaman <laughs> de-
Ondan sonra ne yapalım? Ah oğlumuzun kaderinde varmış. Hocalar da gelir tabii ki. Ya üzülmeyin işte Allah böyle takdir etmiş canım, haşa. Yani haşa Allah canavar mı ya? Bugün Besmele'yi biz mesela her işimizde okuruz. Besmele her hayrın başıdır, anahtarıdır deriz değil mi?
deriz.
Kur'an'da da her sure Besmele ile başlar. 113, 114 sure var da 113 surede Besmele ile başlar. Tevbe suresinde Besmele ile başlamaz. Onun da içinde geçer mesela Besmele. Nedir Besmele'de? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen, bağışlayan, şefkat ve merhamet dolu, ulu yüce Tanrı'nın, Allah'ın adıyla deriz. Madem bu kadar rahmet dolu, şefkat dolu, sevgi dolu bir Tanrı nasıl oluyor da bir depremde zavallı insanların evini başına yıkıyor?
Demez misin insan?
Derim, kesinlikle derim. O zaman Japonya'da Allah hiç yok.
Dersin. Evet.
<laughs> Yani hiç deprem olduğunda değil mi?
Haşa, he. Evet, evet. Bazıları da saçma sapan işte şu bölgede çok deprem oldu, bunlar günahkar, Allah'ın bir afeti uyarısı. Ya bu uyarıyı Allah hep Müslümanlara mı yapıyor? Dediğin gibi Japonya'da niye yok? Almanya'da hiç deprem duydun mu? Yok.
Yok.
Fransa'da duymadık, Belçika'da duymadık, Hollanda'da duymadık mesela, değil mi?
Evet.
Niye olmuyor? Allah buraları çok seviyor o zaman. Canım, Müslümanlara bir kastı var. Haşa.
Müstahak
Haşa, böyle diyebilir miyiz? Diyemeyiz tabii ki.
diyemeyiz.
Günaha da girmeyelim.
Kesinlikle diyemeyiz.
Bizi seyircilerimiz de yanlış anlamasın tabii ki. Burada nedir? Temel sistem var dedik. Bütün mesele orada. Kozmik bir sistem var. Allah'ın koyduğu temel yasalar var. Bu temel yasalar varlıkların işlemesi için gerekli yasalar, volkanların olması, volkanik patlamaların olması, yer altındaki o büyük kara parçalarının hareket etmesi dünyanın sağlığı açısından da iyi. Ama Allah akıl, fikir verdim diyor. Japonya'daki adam deprem kuşağının üstünde yaşıyor. Yürüyen, gezen, sürekli sallanan adaların üstünde yaşıyor. O aklını kullanıyor. Ona göre raylı sistemler, dayanıklı binalar yapıyor da ey akılsız Müslüman sen niye yapmıyorsun? Yapmazsan benden yardım bekleme diyor. Daha ne yardımı yapayım sana diyor. Akıl verdim, fikir verdim, bilgi verdim, beceri verdim. Daha ne vereyim diyor. Bunları kullan, kendi önlemini gavur nasıl alıyorsa sen de al diyor.
Çok güzel.
Avrupa'da trafik kazası bizim gibi ikide bir efendim adamlar parça parça olmuyor.
Çok güzel.
Orada çok nadirdir trafik kazası. Niye? Yollar muazzam. Bütün her yerde işaretler var. İnsanlar bilinçli, trafik kurallarına uyar. Demek ki her şey kader değilmiş. Avrupa'da da ya evlenir ya boşanır. Öyle bizdeki gibi gideyim sen nasıl boşandın? Bu karıyı gideyim katledeyim, öldüreyim. Nasıl beni anana şikayet edersin, babana şikayet edersin. Gidiyor anasını vuruyor, kaynanasını vuruyor, kardeşlerini vuruyor, onu boğazlıyor, onu ki. Avrupa'da böyle bir olay göremezsin. Anlaşamazlarsa boşanırlar. Bitti.
Boşanırlar.
Bitti. Eğer birbirini seviyorlarsa da saygı, sevgi ve sorumluluğu paylaşarak devam ederler. Şimdi bu Allah'ın takdiri mi? 12 takdir de ben iki ne oluyor? Niye bizde kadına şiddet var sürekli, değil mi?
Evet.
Bizim aklımızdan, bilgimizden, bilincimizden kaynaklanıyor. Biz sağlıklı düşünemiyoruz ki, sağlıklı adım atamıyoruz ki. Eğitim sistemimiz doğru düzgün bunlara cevap veremiyor. Bizi tam olarak bilinçli bir birey olarak yetiştirmiyor maalesef. Biz sahip olduğumuz imkanları insanların, doğanın da yararına olacak bir şekilde kullanamıyoruz ki. Ben son olarak başınızı çok şişirdim. Bitireyim, çok da uzattım. Avrupa'da gördüğüm bir, beni çok etkileyen bir olayla bitireyim.
Bir gün Avrupa'daki işte Almanya'da görevdeydim. Bir Türk kardeşimizle birlikte geziyorduk böyle, yürüyüş yapıyorduk. Bir baktım asfaltın kenarında şöyle branda olur ya, yeşil brandalar şey yapılmış, konmuş.
Evet.
Hayret ettim ben şimdi düşünüyorum bu asfaltın kenarına bu yeşil brandaları niye çekmişler? Bakarken, düşünürken dedim buralara dedim boru moru mu yapıyorlar dedim. Onun için mi bunu toprak moprak falan asfalta sıçramasın diye mi dedim yapmışlar. Hocam dedi iyi bak iyi. Dedi gel dedi bakalım burada dedi boru çalışması var mı? Baktım yok. Niye dedi yapmış olabilirler? Vallahi dedim bilemiyorum. Biz de en fazla bunu da çekmezler ama dedim. Boru moru döşerken böyle etraf zarar görmesin diye yeni yeni daha böyle brandalar çekiliyor etrafa harçlar marçlar sıçramasın diye. Bunu da kolay kolay yolda yaparken çekmezler ama öyle bir şey de yok dedim. Boru moru da yoktur. Yeri de deşmemişler. Dedim ne yapmışlar ben anlayamadım. Hocam dedi buralarda dedi biraz sulak arık diyoruz ya biz arık böyle kanal gibi bir şey.
Evet.
Oralardan su akıyor, su gidiyor, hafif doğal sular. Burası dedi kurbağaların yaşam alanı. Bu kurbağalar zıplar da asfalta gelir, orada arabalar ezer diye hassas davranmışlar. O brandaları diyor bunun için çekmişler.
Vay. Ne kadar doğaya saygı.
Ya ya doğaya saygı. E bizde yani bırak kurbağayı düşünmeyi, yani insanların bisiklet alanları bile yeni yeni yapılıyor daha. Bisiklet süreceğin yer yok. Karşıdan karşıya geçiyorsun. Karşıdaki adam trafik kuralına uymuyor ki her gün haberlerde izliyoruz. Öyle bir geçiyor ki pat çocuğa vuruyor. 5 metre birden çocuk takla atarak yerlere düşüyor. Ondan sonra Allah'ın takdiri kaderi. Adam kurbağayı bile koruyor. Biz burada ne çoluğumuzu, ne çocuğumuzu, ne insanları değil mi? Kurallara uymayarak koruyamıyoruz. O zaman suç Allah'ın değil bizim. Herkese saygılar, sevgiler.